İki melek akşam vakti Sodom'a vardılar. Lut, Sodom şehrinin kapısında oturuyordu. Onları görünce karşılamak için ayağa kalkıp önlerinde eğildi. Efendilerim dedi. Rica ederim bu kulunuzun evine gelin. Ayaklarınız yıkansın ve geceyi bizle, bizde geçirin. Sonra erkenden kalkar yolunuza gidersiniz. Onlar ise hayır, şehir meydanında geceleyeceğiz dediler. Fakat Lut çok ısrar etti. O zaman adamlar oradan Lut'un evine gitti. Lut onlara sofra kurdu, mayasız ekmek pişirdi, onlar da yedi. Daha yatmamışlardı ki Sodom erkekleri gencinden yaşlısına, şehrin bütün adamları bir güruh halinde Lut'un evini sardı. Lut'a seslenip bu gece evine gelen adamlar nerede? Onları dışarı çıkarıp bize ver, onlarla yatalım diye bağırışıyorlardı. Sonunda Lut evin girişine onların karşısına çıktı. Kapıyı arkasından kapadı. Ne olur kardeşlerim kötülük etmeyin dedi. Size yalvarıyorum. Erkek eli değmemiş iki kızım var. Onları size vereyim. İstediğinizi yapın. Fakat o adamlara bir şey yapmayın. Çünkü onlar çatımın gölgesine sığındı. Bunun üzerine çekil önümüzden diye bağırdılar. Bu adam buraya dışarıdan gelip yerleştiği halde başımıza hakim kesiliyor. Şimdi sana daha beterini yaparız. Lut'un üzerine yürüyüp onu itip kakmaya başladılar. Neredeyse kapıyı kıracaklardı. O zaman iki adam ellerini uzatıp Lut'u evin içine çektiler ve kapıyı kapadılar. Kapı önündekilerin hepsini de küçüğünden büyüğüne kör ettiler. Öyle ki kapıyı aramaktan yoruldular. Adamlar Lut'a burada başka akraban var mı diye sordu. Damatlarını, oğullarını, kızlarını ve şehirde kimin varsa hepsini buradan çıkar. Burayı yok edeceğiz. Çünkü onların yüzünden yükselen feryatlar Yehova'ya dek erişti. Yehova şehri yok etmek üzere bizi gönderdi. Bunun üzerine Lut gidip kızlarıyla evlenecek olan damatlarıyla konuştu. Kalkın, şehirden çıkın. Çünkü Yehova burayı yok edecek dedi. Fakat onun sözleri damatlarına şaka gibi geldi. Şafak, çök, şafak sökerken melekler Lut'u acele ettirip kalk, karınla iki kızını alıp buradan çık. Yoksa şehrin kötülüğü içinde sen de yok olursun dediler. Lut ağır davrandı. Fakat Yehova ona acıdığından adamlar Lut'la karısını ve iki kızını kollarından tutup şehrin dışına doğru götürdü. Dış mahallelere varır varmaz adamlardan biri canını kurtarmak için kaç, arkana bakma ve bu havzada durma. Dağlara kaç, yoksa yok olup gidersin dedi.
O zaman Lut, "Ne olur Yehova lütfen sana yalvarırım" dedi. "Kuluna lütfettin ve canımı kurtararak bana çok büyük vefa gösterdin. Fakat ben dağlara kaçamam. Çünkü felaket bana erişir, ölürüm. Yalvarırım şu yakındaki şehre kaçayım. Nasıl olsa orası küçük bir yer. Ne olur izin ver de oraya kaçıp canımı kurtarayım. Bu senin için küçük bir şey değil mi?" Bunun üzerine ona, "Peki bu dediğini de kabul ediyorum. Sözünü ettiğin şehri yıkmayacağım" dedi. "Çabuk o şehre kaç. Sen oraya varmadan bir şey yapamam." Bu nedenle o şehre Tsoar adını verdi. Lut Tsoar'a vardığında diyarın üzerine güneş doğmuştu. O zaman Yehova Sodom ve Gomorra üzerine göklerden kükürt ve ateş yağdırdı. Yehova'dan gelen ateş bu şehirleri, tüm o havzayı alt üst etti. Şehirlerin halkını da topraktaki bitkileri de yok etti. Bu arada karısı Lut'un arkasında kalmıştı. Geriye bakıyordu ve o tuzdan bir direk oldu. İbrahim sabah erkenden yola çıkıp daha önce Yehova'nın önünde durduğu yere gitti. Aşağıya Sodom ve Gomorra şehirlerine baktı. Tüm havzaya göz gezdirdi. Yerden koyu bir duman yükseliyordu. Ocaktan çıkan duman gibiydi. Tanrı havzadaki şehirleri yok ederken İbrahim'i unutmamış, Lut'un yaşadığı bölgedeki şehirleri yık- yakıp yıkarken Lut'u bu yıkımın ortasından çıkarmıştı. Lut, Soar'a yaşamaktan yaşamaktan korktuğundan oradan ayrıldı ve ilk kızıyla birlikte dağlık bölgede oturmaya başladı. Kızlarıyla mağaraya yerleşti. Bir gün büyük kız küçüğüne, "Babamız yaşlı, herkes gibi biz de evlenmeye kalksak buralarda öyle biri yok" dedi. "Gel babamıza şarap içirip onunla yatalım da babamızın soyunu sürdürelim." Böylece bütün gece babalarına şarap içirdiler. Büyük kız içeri girip babasıyla yattı. Fakat Lut kızın yattığını da kalktığını da fark etmedi. Ertesi gün büyük kız küçüğüne, "Dün gece babamla ben yattı. Ben yattım" dedi. "Bu gece yine ona şarap içirelim. Sen de gidip onunla yat ki babamızın soyunu sürdürelim." Böylece o gece de babalarına durmadan şarap içirdiler. Sonra küçük kız gidip babasıyla yattı. Fakat Lut onun yattığını da kalktığını da fark etmedi. Lut'un iki kızı da babalarından hamile kaldı. Bir süre sonra büyük kızın bir oğlu oldu ve adını Moab koydu. Bugün hala Moab oğulları diye bilinen halkın atası budur. Küçük kızın da bir oğlu oldu ve adını Beni Ammi koydu. Bugün hala Ammon oğulları diye bilinen halkın atası budur.